Herkese merhabalar. Bu videomuzda doksan dokuz Bitcoins'in ön satışındaki önemli güncelleme ile başlıyoruz. Bugün ön satışta sondan bir önceki aşamaya girildi ve doksan dokuz B T C topluluğuna otuz Haziran'da nihai fiyat artışlarından önceki satın almak için son şans gerçekleşti. Ön satış altı Ağustos'ta sona erecek ve bunu sekiz Ağustos'ta Avrupa saatine göre on birde token talepleri ve D E X izleyecek. doksan dokuz Bitcoins'i bu iki hafta boyunca son fiyat artışına varana kadar, son fiyat artışına gelene kadar satın almak için bir şans daha verildi ve iki buçuk milyon dolarlık kilometre taşı dün itibariyle aşılmış durumda. bir doksan dokuz B T C şu anda sıfır nokta sıfır sıfır yüz on beş dolardan satılıyor. Ethereum, U S D T ve kart seçenekleri bulunuyor. Aynı zamanda B N B ile de satın alabiliyorsunuz doksan dokuz Bitcoins'i. altı gün yirmi saatten az bir süre kaldı doksan dokuz Bitcoins'in bir sonraki aşamasının sona ermesine. Hemen kısaca bir sitede detaylara göz atalım. Biliyorsunuz doksan dokuz Bitcoins Öğren Kazan platformu ve bin dokuz yüz doksan altı yılında dünyanın ilk ödül platformunu başlatan bir yapıdan bahsediyoruz ve sonunda ödüllerin tokenlaştırılmasına yol açan bir trend de başlattılar. Kriptonun başarılı bir oyna kazan ve aynı zamanda hareket et kazan modelleri de var ve iki bin yirmi üç yılında sekiz nokta dokuz milyar dolarlık bir piyasa değerine ulaştılar. Şimdi ise doksan dokuz Bitcoins Learn to Earn, yani öğren kazanla ödüllerinin bir sonraki evrimini hedefliyor. Bir sonraki aşamasını hedefliyor. iki bin on üçten beri B R C yirmi destekli bir platform olarak karşımıza çıkmıştı ve doksan dokuz Bitcoins kripto alanındaki en kapsamlı çevrim içi öğrenme kaynağı olarak da birçok otoritenin kabul ettiği bir referans olarak görünüyor ve aynı zamanda buna ek olarak yeni bir B R C teknolojisi yarattılar. B R C yirmi token standartı yarattılar. Bitcoin ağı üzerinden D app'lerin oluşturulmasına olanak sağlıyorlar. doksan dokuz Bitcoins token B R C yirmiden yararlandı. Kullanıcıları kripto hakkında bilgi edindirdi ve bu edinilen bilgilerden ödüller kazandırdı. Eş zamanlı da Öğren Kazan platformunu oluşturdu. Şimdi de ön satışta avantajlı rakamlarıyla pazarlama aşamasının en kritik dönemine girdiler. İnteraktif kripto para eğitimi, doksan dokuz Bitcoins token ödülleri, B R C yirmi araçları ve eğitimi, kripto alım satım sinyalleri, Bitcoin halving etkisi, topluluk etkileşimi, tüm bunların hepsi doksan dokuz Bitcoins platformunda yatırımcılarını bekliyor ve topluluk hedef kitlesine bunları lanse ediyor. Ve doksan dokuz Bitcoins token sahibi olanlar hangi ayrıcalıklardan faydalanacak? Hemen siteye bir göz atalım. Özel eğitim kurslarından yararlanılacak. Öğrenimlerini ilgi çekici ve eğlenceli hale getirmek isteyenler ve ek modüllerle sınavları, eğitimleri, kilitlerini, bunların kilitlerini açarak deneyimlemek isteyenler doksan dokuz Bitcoins'i tercih etsin deniliyor. Aynı zamanda alım satım sinyalleri, az önce de bahsetmiştik. Stratejiler, sinyaller, hızlı hareket eden piyasalarda yatırımcılarına avantaj sağlayan uzman kripto alım satım sinyalleriyle ticareti en üst düzeye çıkarmayı hedefliyorlar. Aynı zamanda V I P topluluk grupları da yer alıyor. V I P'ye ek olarak mentörlük kavramını da ön plana çıkarmışlar. Benzer düşünen kişilerden öğrenin, içgörülerinizi paylaşın ve kripto bilgilerinizi geliştirin diyorlar. Son olarak staking tokenları için ödüller kazanın demişler. Nedir bu staking tokenları? Öğrenmek için zaman yoksa güvenli, akıllı sözleşmeyle doksan dokuz B T C token yatırıp pasif ödüller kazanma fırsatı sunuyoruz diyorlar. Bunu da staking kısmında, sayfanın staking kısmında detaylıca incelemek isteyenler inceleyebilir. Ve ödüllerin detayları şurada yer alıyor. Kapsamlı müfredatta ilerleyenler, doğrudan cüzdana doksan dokuz B T C kazandırmak isteyenler doksan dokuz Bitcoins topluluğuna katılıyor. Token ödüllerini, premium içerikleri görüntülüyor, ortak ürün ve hizmetlerdeki indirimlere erişebiliyor ve son olarak da zincir üzerinde ticaret yapabiliyor. Token'ın metriklerine bakalım hemen, Tokenomics'e bakalım. doksan dokuz B T C'nin toplam token arzı adından da esinlenilmiş ve doksan dokuz milyar olarak belirlenmiş. Platformun öğren kazan işlevini etkinleştirerek kullanıcıların katılımları için ödüller kazanmalarını sağlıyor doksan dokuz Bitcoin. Ayrıca premium içeriğe, kripto alım satım sinyallerine ve özel avantajlara da erişim sağlıyor premium ayrıcalıklı yatırımcılar. Hemen bir dilime bakalım. Az önce dedik tokenomics nedir diye. Ön satışa yüzde on beşlik bir dilim ayrılmış ve bu da on dört milyar sekiz yüz elli milyonluk bir token'a tekabül ediyor. Staking'e yüzde on dörtlük bir dilim ayrılmış. Bu da on üç milyar sekiz yüz altmış bin token'a tekabül ediyor. Proje fonları için yüzde yirmi üç, topluluk ödülleri için yüzde on yedi, likidite için yüzde sekiz ve pazarlama için de yüzde yirmi üçlük bir dilim ayrılmış doksan dokuz Bitcoins'te. Kısaca yol haritasını bir gözden geçirelim. iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinde ön satış lansmanı, staking işlevselliği, platform geliştirmeye ayrılmış. iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğinde ise ön satış talepleri, D E X lansmanı, platform geliştirmenin sürdürülmesi ve öğren kazan bilgisine ayrılmış. iki bin yirmi dördün dördüncü çeyreğine geldiğimizde C E X listelemeleri, Öğren kazan optimizasyonları, kripto alım satım sinyallerinin başlangıcı, beta platform duyurusu ve B R C yirmi köprü geliştirmesi başlıyor denmiş ve son aşama iki bin yirmi dördün sonrasında B R C yirmi köprülemesinin tamamlanmasıyla başlanıyor. Tam platform yayınıyla devam ediyor ve stratejik işbirlikleriyle de sona eriyor. Son olarak da tabii ki içerikler genişletiliyor. doksan dokuz bin dolarlık B T C için airdrop'umuza katılın da denilmiş. Öğren kazan devrimine erken katılan doksan dokuz topluluk üyesine doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz dolar değerinde Bitcoin hediye edilecekmiş. Hemen bu sayfayı da incelediğimizde zaten detaylar karşımıza çıkıyor. Airdrop'ta doksan dokuz Bitcoins'in avantajlı ve öne çıkarılmak istenen en büyük kısımlarından birisi. Staking demiştik. Havuza bakalım, bir toplam stake edilen bir milyar beş yüz seksen dokuz binin üzerinde bir rakam karşımıza çıkıyor ve bu video çekildiği sırada yüzde yedi yüze yakın bir ödül ekranda görünüyor. Staking'de doksan dokuz Bitcoins'in güçlü özelliklerinden birisi. Videomuzu noktalamadan önce bu videonun herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatalım ve kendi riskleriniz, kendi araştırmalarınız doğrultusunda kripto yatırımı yapmanız gerektiğini sizlere hatırlatalım. Bir haftadan kısa bir süre kaldı bir sonraki fiyat artışına ve bir doksan dokuz B T C şu anda sıfır nokta sıfır sıfır yüz on beş dolardan satılıyor. İncelemek isteyenler açıklama kısmındaki ön satışlar başlığında doksan dokuz B T C linkini bulabilir ve projenin resmi web sitesine açıklama kısmımızdan ulaşabilir. Kripto dünyasındaki son gelişmeleri ve en yeni ön satış projelerini öğrenmek istiyorsanız ve bunlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herhangi bir sorunuz olduğunda yorumlar kısmına bırakın diyelim ve sizlere veda edelim. Herkese mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.